Bu videoda burkulma sorunu yaşayan bir insana ilk yardımı nasıl yapılacağını öğreneceğiz. Yaralıya burkulan ekleminin üzerine ağırlık vermemesini söyleyin. Bir bezle sarılmış buz torbasını derhal burkulan bölgeye uygulayın. Buzu cilde zarar verebileceği için 20 dakikadan fazla tutmayın. Sakatlanmanın ciddiyetini belirlemek için doktoru arayın. Doktorun tavsiyesi dahilinde yaralının ağrı kesici almasını sağlayın veya röntgen çekilmeye gidin.